Ay kızlar. Kızlar? Ay, biz niye buradayız? Elen bizi niye burada unuttu masasının çekmecesinde? Kızlar! Kızlar sadece bizi unuttu burada. Diğer minişler yok. Ay iyi ki abim yok. Neyse buna hazır değilim. Çocuklar hadi gelin. Ay! Yine düşüyorum. Çocuklar gelin diyorum. Kime diyorum? Hadi gelin. Ay geldik. Hadi aşağı inin. Çok uzun bir mesafe yok. Evet indim. Ben de indim. Beni bekleyin çocuklar. İndim. Herkes indiyse evet indik. O ses de ne ya? Neyse birazdan bakarız. Hadi herkes ittirsin bütün gücüyle. Biraz oldu çocuklar. Ela bunu tek eliyle kaldırır. Oh, elim. İyi misin çizgili? İyiyim. Kızlar ne yaptım ben? Ne yaptım? Baksanıza. O kadar da ağır değilmiş. Tabii sen maymunsun. Çocuklar. Hadi gelin. Evet doğru söylüyor. Şu an konumuz bu değil. Evet bu değil konumuz. Ne yaptım ki ben? Yürü diyorum. Hepsi bir garip bu çetenin ya. Yürü! Geliyorum. Ey, çocuklar bakın masanın devamı da. Biz niye bir saatte geldik buraya? Çünkü biz minişiz akıllım. Ay pardon. Önemli değil. Neyse konumuz bu değil. Çocuklar hadi siz de gelin. Evet çocuklar hadi siz de gelin, geç kalacağız. Nereye gidiyoruz ki? Bir an önce bu odada bu odayı araştırmamız lazım. Araştırmak mı? Çocuklar beni de bekleyin, çok yavaşım. Sen bir kuşsun. Hepimizden hızlı olmalısın. Her kuş öyle değil bir kere. Neyse çocuklar kavga etmeyelim. İşi kötüye çevirmeyelim. Bakın bu konuyu çözmemiz gerekiyor.
Hani böyle bir dizi vardı. Onda dedektifler şey yapıyordu. Çocuklar böyle şey buluyordu. Neyse söylemek istemiyorum ona. Hadi artık gidelim. Ne bekliyoruz? Heykel miyiz çocuklar? Hadi bakalım. Yalnız oradan gidilmiyor. Şuradan gidiliyor. Aşağı iniliyor. Pardon. İnşallah karşımıza bir şey çıkmaz. Nazar değecek şimdi. Ama inşallah çıkmaz. Tamam da buradan nasıl ineceğiz? O sıkıntı. Merhaba. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Dur bir dakika. Aa, çok korkunç. Aa. Ay nazar değdi, gördün mü? Sen de öyle demiştin. Yalancı. Çocuklar konumuz da bu değil. Bizi yiyecek. Aa, canım çektirme. Çocuklar sen kimsin? Ben mi? Ela beni Benji'ye kardeş olarak aldı. Ama bir tane Benji diye film var. Ondaki Benji değil. Ela'nın Benji adını koyduğu bir tane oyuncağı var. Ona kardeş olarak aldı. Neyse. Hadi çocuklar gelin aşağı inelim. İndi bile. Bizi de bekle, adın neyse. Canavar. Adım Lokum. Tamam Lokum. Ay şu sandalyeye atlayabiliriz. Gelin çocuklar. 1, 2, 3. Vallahi kız atladı. Hadi gelin biz de yapalım. 1, 2, 3. Aa! Ben uçabilirim aslında ama neyse işi kolay yerinden yapmak daha kötüdür. Ben kaldım. Benim daha geriye gitmem lazım çünkü hepsi çok güzel bir hayvan. Aa! Kızlar, Ela buraya kitaplarını dayamış. Kitapları gözüküyor. Resim de çizmiş. Bence biraz daha güzel olabilirdi. Neyse aşağı hücum. Lokum bizi tut. Tutuyorum, aşağıda minder var. Ya da biz böyle inemeyiz çocuklar. Ay, şu defteri atmama yardım edin. Tamam, atmana yardım edeceğiz. Hadi attım. Evet çocuklar şimdi üstüne. Ay! Ay! Hı?
Hepimiz düştük. Özellikle biz. Ay. Aa, biri geldi. Saklanın. Nereye saklanacağız? Ay. O ne sesiydi? Sesler geliyor. Ela geliyor. Herkes saklansın. Maviş, burnunu uzat. Tamam dostum, uzatıyorum. Sağ ol dostum. Ela defterini almak için buraya geliyor. Herkes tamamen saklansın. İnşallah bizi görmez. İnşallah bizi görmez. Üf, nerede? Bulamıyorum. Heh, burada defterim. Kim buraya koydu defterimi? Neyse, hemen katılayım. Neyse çocuklar, hadi bakalım. Durun bir dakika. Oraya çıkmamız lazım. Ay, biliyorum. Ama nasıl çıkacağız? Çocuklar, galiba ben bir yol buldum. Aman aman, senin yönünü asla dinlemem. Ama çok güzel bir fikir. Söylüyorum kimseyi dinlemeden. Bence bunu atalım. Bağlayalım. Tek tek gidelim. Olur aslında. Hay aklından bin yaşa. Zaten ben ömür boyu yaşayacağım. Bir oyuncuyum. Sen de hiç mi sözden anlamıyorsun? Neyse hadi yapalım. Attık da peki ne yapacağız? Tırman. Ha, tırmanayım mı? Tamam. Şuna tutunayım. Şöyle. 1, 2, 3. Geldim. Çocuklar siz de gelin. Tamam. Bekliyorum. Bir saat sonra. 300, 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 100, 100, 300, 300, 300, 100, 100, 100, 100. Ne dediğin çok açık.
He, sen misin? Pardon. <laughs> Vallahi gördüğüm en güzel, en güzel ses değildi. Evet. Vallahi kibarlık olsun diye demiyor bunu. Neyse çocuklar hadi g g g g g g. O ne? Çocuklar. Ay. <gasps> Ah, bir şey buldum. Nereye gidiyorsun? Neyse çocuklar biz de plan konuşalım. Evet. Evet. Ne yapacağımızı buldum. Onlar da bana diyor ki, onlar sadece bana diyor ki sen hiçbir işe yaramazsın. Öyle sana. Şimdi ben bir şey yapacağım. Sonsuza kadar da bana maruz olacaksınız. Hangisini seçsem? En parıltılı bu. Evet, bunu seçeyim. Hem bu kopmaz. Bunu seçeceğim. Şöyle kapatayım. Ay, buraya gücüm yetmiyor. Heh, yetti. Evet, oldu. Çocuklar bakın ne aldım. <gasps> Bu cidden işe yarar ne? Aa, hadi bakalım. Bakın ne yapacağız biliyor musun çıkmak için? Planı anlatıyorum. Bir saat sonra öyle yapacağız, tamam mı? Çok uzun olsa bile yani ya <laughs> sözünü kesiyorum, yapmayacağız. Çünkü çok uzun. Mutfağa kadar biz bir günde gidemeyiz mutfağa. 100 günde gideriz. Doğru. O zaman biri plan söylesin. Ben biliyorum. Bunu kapıya atarız, sonra aşağı sarkarız çıkarız. Çok kolay. Evet, doğru aslında. Hadi yapalım. Çocuklar. Hadi yaptım. Hadi inelim. Çocuklar gelin. Ay, aşağı düşüyorum. Lokum. Lokum bizi tut. Tutuyorum. Çocuklar, Lokum bizi tut diyorum. Tutuyorum çocuklar, gelin hadi. Gelin. Lokum bizi de bırakma. Ay! Çocuklar o ne? Çok büyük. Beni kokma. 2 saat sonra. Evet çocuklar. Şimdi ulaştık sona. Yahoo! Disco disco partide. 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 Disco disco partide. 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 Bence o kadar sevinmeyin. Az Ela geliyor olabilir. Arzu diyecektim neredeyse. Bakayım.
Çocuklar, Ela geliyor. Durun böyle, belki fark etmez. Bir saat sonra. Aa, bu minişler niye böyle? Toplayayım hepsini. Üf, siz ne ara kaçtınız? Siz de yaramazlar. Hemen kutunuza. Peki sen niye buradasın Lokum? Seni de koyuyorum. Öf. Hadi koyuyorum. Seni de koyuyorum. Ay, sessiz olayım, sessiz. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar, yeni bir köpek aldık. O köpekle video gelmesini istiyorsanız da like atın. Hadi görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.